Değerli yarışseverler, on üç Ocak Perşembe günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun beşinci yarış gününde yedi koşulu bir program ekranlara gelecek. Birinci koşu saatler on beşi gösterdiğinde yedili plase ve birinci üçlü ganyan başlayacak. Altılı ganyan ikinci koşuyla birlikte saatler on beş otuzu gösterdiğinde start alacak. Şimdi idman pisti programı ekranlarınıza geliyor. Bir numaralı Run for Happiness Ferdi Kabadayı ile çalıştı dokuz Ocak'ta binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi dört olarak tamamladı. üç numaralı Runner Girl on iki Ocak'ta kenter yaptı Rahmi Can Polat'la. dört numaralı Seddül Bahir Taylan Bağcı idaresinde on bir Ocak'ta galoplarını tamamladı. altı yüzünü otuz yedi nokta yedi yaparken dört yüzünü yirmi beş yaptı. beş numaralı Arslan Kapısı Sefer Soysal idaresinde on bir Ocak'ta altı yüzünü otuz sekiz nokta beşlik dört yüzünü yirmi beşlik bir derece gerçekleştirdi. bir numaralı Anadolu İncisi Erdi Gökçe ile dokuz Ocak'ta galoplarını tamamladı. Binini bir on üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz olarak fotoya girdi Anadolu İncisi. iki numaralı Ben Bilirim Müslüm Baydan idaresinde sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta beş, iki yüz on üç nokta iki oldu. Bu sprintini on bir Ocak'ta gerçekleştirdi. üç numaralı Çiğ Damlası Müslüm Baydan idaresinde dokuz Ocak'ta galoplarına son noktayı koydu. altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. altı numaralı Jiyan Hatun Sinan Akşin'la çalıştı. sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi dokuz nokta sekizlik bir galop olarak tamamlandı dokuz Ocak'ta. yedi numaralı Koca Dağ Hüseyin Akyol idaresinde on iki Ocak'ta kenter yaptı.
sekiz numaralı Sıla Saliha Hüseyin Şimşek idaresinde dokuz Ocak'ta galoplarını tamamladı. altı yüzünü kırk iki nokta beş ile dört yüzünü yirmi yedi nokta beş derecelerini çıkardı Sıla Saliha. bir numaralı Peköz iç pistte on bir Ocak'ta altı yüzünü kırk dört nokta beşlik dört yüzünü otuzluk bir derece olarak gerçekleştirdi. Bu galobunu on bir Ocak'ta yaptı. Üstünde Alperen Oluk var. iki numaralı Aslan Soylu Mehmet Gönültaş idaresinde on bir Ocak'ta sekiz yüz elli iki nokta altılık dört yüz yirmi altılık bir galop çıkardı. üç numaralı Kenanlı içteki arkada kalan isim, dışta önde olan bütün aydı değerli yarışseverler. bin iki yüzü bir yirmi beş nokta yedi, bini bir on nokta yedi, dört yüz otuz nokta iki oldu Kenanlı'nın. Mehmet Gönültaş'la dokuz Ocak'ta çalıştı. dört numaralı Arslan Turbo Sefer Soysal'la altı yüzünü kırk iki nokta altı yaptı. dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. on bir Ocak'ta gerçekleşti galobu Arslan Turbo'nun. beş numaralı Bütün Ay dışta önde olan isim, daha geride içte arkada kalan Kenanlı'ydı. bin iki yüzü bir yirmi dört, bini bir sıfır dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. dokuz Ocak'ta Çetin Ok idaresinde çalıştı Kırsafkan Bütün Ay. altı numaralı Demirbars Sinan Ülgen idaresinde dokuz Ocak'ta çalışmalarına son noktayı koydu. bini bir on üç nokta altı, dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz oldu. yedi numaralı Gökçe Star Oktay Kızıldaş idaresinde on bir Ocak'ta altı yüzünü kırklık dört yüzünü yirmi altı nokta beşlik bir galop çıkardı. sekiz numaralı Kör Kütük Arif Okan Pazarı idaresinde dokuz Ocak'ta binini bir on üç nokta iki, dört yüzünü otuz yaptı. dokuz numaralı Onar Bey Feyzullah Avcı idaresinde on bir Ocak'ta çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk bir nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. bir numaralı El Nino ekranlara geliyor. Dışta önde olan isim Y Current'ta içte arkada kalan isimdi. bin iki yüzü bir on yedi nokta üç, bini bir sıfır üç, dört yüz yirmi dört oldu. El Nino dokuz Ocak'ta Murat Durmuş'la çalıştı. iki numaralı Kuru Soğan Taylan Bağcı idaresinde on bir Ocak'ta altı yüzünü otuz sekizlik, dört yüzünü yirmi beşlik bir galop gerçekleştirdi.
üç numaralı Perfect Runner on iki Ocak'ta kenter yaptı Seyhan Demir'le. dört numaralı Aşan Baba Gökay Kaba Palamut İdaresi'nde on bir Ocak'ta çalışmalarını tamamladı. altı yüz otuz yedi nokta beş, dört yüz yirmi dört nokta beş oldu. beş numaralı Jotenheim Taygun Gökçe İdaresi'nde dokuz Ocak'ta binini bir sıfır dört nokta dörtlük dört yüz yirmi beşlik bir galop gerçekleştirdi. bir numaralı Karabedir Bursa'da hazırlandı. Aytek Dülger İdaresi'nde dokuz Ocak'ta sekiz yüz elli üç nokta dörtlük dört yüz yirmi beş nokta sekizlik bir galop yaptı. iki numaralı Dulat Sinan Ülgen'le yedi Ocak'ta çalıştı. Bini bir sıfır üç dört yüzü yirmi beş nokta beş oldu. üç numaralı Forever Justin Gökay Kabapalamut'la on iki Ocak'ta kenter yaptı. beş numaralı Strong Barrel Hüseyin Topsakal'la on iki Ocak'ta kenter yaptı. altı numaralı Saruman iç pistte on iki Ocak'ta Murat Ok'la kenter yaptı. bir numaralı Lollipop dokuz Ocak'ta sekiz yüzünü bir çift sıfırlık dört yüz yirmi dokuz nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. Üstünde Murat Baydil vardı bir numaralı Lollipop'un. üç numaralı Birsen de Faust ekranlara geliyor. Taylan Bağcı İdaresi'nde altı yüz kırk dört nokta iki, dört yüz otuz nokta sekiz yapıyor on bir Ocak'ta. dört numaralı Çevik Yıldız Sinan Akşin İdaresi'nde dokuz Ocak'ta çalıştı. Bini bir on bir nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz oldu. altı numaralı Hisar Güzeli Murat Ok'la dokuz Ocak'ta sekiz yüz elli dokuz nokta dörtlük, dört yüz otuz nokta ikilik bir galop gerçekleştirdi. sekiz numaralı Öncü Güzel Çetin Ok İdaresi'nde dokuz Ocak'ta sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptı.
bir numaralı Serpinti uzun bir galop yaptı. bin iki yüzünü bir yirmi üç nokta iki ile, binini bir sıfır dokuz nokta iki ile, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki ile tamamladı. dokuz Ocak'taki galobuyla ekrana geldi. iki numaralı Santorini Girl ekranlarımıza geliyor. dokuz Ocak'ta Yasin Akkoyun'la sekiz yüzünü elli nokta altı, dört yüzünü yirmi beş olarak tamamlıyor Santorini Girl. üç numaralı Winfor Elif Murat Akalın idaresinde dokuz Ocak'ta son hazırlıklarını tamamladı. sekiz yüz elli dört nokta beş, dört yüz yirmi yedi oldu. dört numaralı Hollywood Girl Oktay Kızıldaş idaresinde dokuz Ocak'ta çalıştı. binini bir sıfır yedi nokta beş, dört yüzünü yirmi altı yaptı. beş numaralı Kupaş dokuz Ocak'ta binini bir sıfır dört nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi olarak gerçekleştirdiği dokuz Ocak'taki galobuyla ekrana geldi. Bu safkanı Oktay Kızıldaş çalıştırdı. altı numaralı She is the Show Atakan Cem Dağdeviren idaresinde yedi Ocak'ta binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi dört nokta yedi olarak tamamladı. Galobuyla ekranlarımıza yansıdı. yedi numaralı Soraya dıştaki isim hemen içinde Bodrum Güzeli ile birlikte çalıştı. Sprinti dört yüz yirmi altı nokta beş olarak iki yüzü on üç olarak tamamlandı yedi numaralı Soraya'nın. sekiz numaralı Şirinyer Pınarı Mert Uyar idaresinde dokuz Ocak'ta bin iki yüzünü bir yirmi beş nokta sekizlik, binini bir on birlik, dört yüzünü de yirmi beş nokta sekizlik bir derece olarak gerçekleştirdi. dokuz numaralı Fleur İbrahim Sefa Söğüt idaresinde çalıştı. Bu safkan bin iki yüzünü bir on yedi, binini bir sıfır üç nokta iki yaptı. dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu dokuz Ocak'ta İbrahim Sefa Söğüt çalıştırdı Fleur'i. on numaralı Miss Dadaş Oktay Kızıldaş idaresinde on iki Ocak'ta kenter yaptı. Ekranlarımıza gelecek son isim de Miss Dadaş. Değerli yarışseverler, on üç Ocak Perşembe günü İzmir Şirinyer Hipodromu'nda sezonun beşinci yarış gününde yedi koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bol şanslar dileriz.